Bir efsane için neredeyse 2 gün boyunca araştırma ve efsane Insane.
Yani devir ve bakır ta o zamandan beri var.
Ama çok eski zamanlarda, milattan öncesi.
Insane bir mağarada kurbanlarına işkence yapmayı seven maskeli, garip, korkunç ve çirkin tipli bir adam.
Devir Milat o zamanlar bakır getiren
İşte baba tarihte insanlar böyle nereden
Eğer bu videoya güzel bir like gelirse onun arkadaşı
anlatıyorlar onlar bahsediyor.
O zaman gel.
52313'ü araştıracağız.
Adam bir herifin kol halinde dile getirildi. İki tane mahkemesi var.
Eğer bu tarz efsanelerin devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bir de bakır getirdi. Devir
O zaman videomuza başlayalım.
Onu diyor ne benim
Girdi!
bazı dini şeyleri yerine diyor.
Lan sunucuya girdi. Ben niye böyle başladım?
Adam idam ettirmiş ülkede.
Bir dakika, Insane'in baltası değil mi bu?
O zaman kim öğretecek
O da bilmiyorum da.
Yemek toplayarak başlayalım diyeceğim de yemeğimiz var zaten.
Adam bak ta bundan 57 sene önce mi ne?
Hadi bakalım.
Rakamı tam bilmiyorum da. Vatan Caddesi'ni yapıyor.
Vallahi buradan gideceğim.
Yolu.
Eğer burada güzel bir izlenme veya like gelirse 5.23.13'ü de araştıracağım.
Yolu bir de o havalarını mı yapıyor? Bu kadar büyük yolu ne yapacak?
5.23.13 de gerçekten bayağı gizemli bir efsane.
Yani yol sığmıyor.
Insane'in de bir arkadaşı zaten.
4-5 şeritli, 10 şeritli olsa gene sığmıyor yani. Böyle ileri görüşlü, doğru görüşlü adamlar hep böyle idam etmiş. Şimdi aynı şeyi Recep Tayyip Erdoğan için de yapmaya çalışıyor.
Ama o da çok şey ya. O adam vardı ya bir tane. Lan deme falan bana falan diyordu böyle. Benim mahsulüm öldü falan diyordu böyle. Bir kavga ediyorlar, tartışıyorlardı. Ananı da al git falan diyordu ya.
Hadi bakalım.
Yani şimdi karşısındaki Ahmet Mehmet değil yani Cumhurbaşkanı.
Ama bu adamın açıklamasını gördün mü şimdi?
Adam mahsulümüz şöyle oldu, böyle oldu. Bir de o zamanlar Türkiye'nin 2002-2005 arası en iyi dönemi.
Bir dakika lan. Bura nere?
Yani 1 dolar
Ya bu ne? Allah Allah.
1500 lira mıydı? 1,5 lira mıydı neydi? Türkiye'nin en iyi dönemine baktığın zaman Erdoğan onu dedi.
Bir dakika.
Anamıza
Hadi bakalım.
Bu ülkenin başörtüsü koydu.
Lan.
Mesut Yılmaz.
Bir dakika lan, bir dakika, bir dakika.
Oğlu inkar.
Ya bir git.
Dünyanın bir tane insan üzerinde kalmadı.
Lan. Burası düşündüğüm yer mi?
Herkes
Evet.
duvara
Düşündüğüm yer. Oğlum Insane'in mağarası böyle bir şey değildi ki. Ölmem inşallah. Ölmem. Yürü git lan. Sen de yürü git.
Yes.
Kadına bir anlamış ki ben onu şey yapayım derken kadına çarptım diye
Tamam durun. Bu sürümde kalkan var. Allah'tan kalkan falan var. Bize daha odun lazım ya. Ne yapacağız? Heh. Dur bir saniye. Heh, tamam. Şu ekmeği yiyek de canımız olsun. Bir dakika lan, bu ne? Sandık. Açamıyorum lan. Meşaleler kırılıyor mu? Kırılıyor. Ha! Lan iki tane vursam öleceksin zaten. Velet kadar zombi bana saldırıyor ya. O ne lan? Hı! Neymiş lan? Aldım bakalım. Hı. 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 Lan öl lan. Sonunda be. Ya bu ne böyle? Açıldı. Lan. Wood Ice kılıcı da var. Durun durun durun. Durun bir saniye. İnsan bizden oyunu bitirmemizi mi istiyor acaba? Yarım kalbim kalmıştı. Neyse bir şey olmaz, zaten ölümsüzlük totemim var. Bir dakika lan, sürekli Ender Dragon'un kafaları falan var. E bunlar bana verdiğine göre ne yapacağım? Süs olsun diye envanterimde duracak hali yok.
Farklı yerde mi aldın?
Hadi bakalım.
Güzel valla.
O güzel Ender incisi falan da vermiş. Ya bu ne ya? Yanlışlıkla modu en zora falan mı aldım ben acaba?
Biz ilk insanların düşündüğü zaman.
Neyi yanlış yaptım lan?
Hani buradan
Evet şimdi. Canım bir dolsun öyle giderim. Yani bunları boşa koymuş olamaz. Bu bir tuzak mı acaba? İçine girdiğim gibi de ölebilirim. İnsane güven olmaz. Sizce girmeli miyim?
Haber nasıl geçebiliyorlar?
Neyse.
Gemiyle geçtiler.
Canım da olsun portalın içine gireceğim.
Fazla kişi.
Ya ben modu yanlışlıkla en zora falan mı aldım ya? Dolması lazım yani artık.
Geminin
Hala canlarım boş. Ha doldu. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dakika.
Gemiyle geçtikleri için gittiler de geri mi döndü?
Bismillahirrahmanirrahim.